Quiere que la haga sudar. Ella quiere, ah, voy a darle, ah.
Want you to know, baby.
Hoşça kal. Tabii şimdilik. Hoşça kal. Tabii şimdilik.
Hemen uzak dur bak, paraları falan yakarsın. İş açma başımıza.
Hele bu bebeğe elini bile süremezsin bücür. Duydun mu beni? Yoksa döverim seni.
Credit where it's due, 'cause you don't like pussy in power. Venom.
Seni fena yaparım bak.
Anlatsana. Ne yaparsın mesela?
Ne? Oğlum sen nasıl bir psikopatsın lan? Oğlum anam baban seni hiç sevmedim. Başını okşayan olmadı mı sen böyle bir şey merak edilir mi oğlum? Lan sen böyle bir şey niye merak ediyorsun?
Pilav arabamızı kıran, amcamı hastanelik eden adamdan bahsediyoruz değil mi şimdi?
Evet, sen de arkadaş oldun onunla.
Evet olduk. Tolga konusunda yanımızda olunca sevdik çocuğu, ne yapalım?
Akif Atakul.
Lan ben şimdi... Arkadaş bir sinir, asi tavır, kimseye müdahale etmemek. Ay ben gençliğim yok. Vallahi ay babası. Eşek.
Sen o hademe maaşına bu kadar insana nasıl bakacaksın?
Nereden çıktı bunlar?
Alırım ama eğer fazla diyorsan.
<laughs> Yok yok demiyorum.